İstanbul Jewelry Show başlıyor. Dünyanın gözü 4 gün boyunca burada olacak. Mücevher İhracatçılar Birliği Başkan Yardımcısı Sayın Ayhan Güner'le konuşacağız. Başkanım, hayırlı olsun fuar.
Mücevher işi şov işi. Şov olmadan mücevher olmaz. Herkese iyi fuarlar, hayırlı fuarlar diliyorum.
Dünyanın dört bir yanından misafirler geliyor.
Rekor kırdık Eylül ayında. 700 tane yakın şu anda otelde yabancı misafir var.
Hayırlı olsun fuar.
Başarılı yayınlar diliyorum. Gerçekten güzel bir organizasyon yapmış İhracatçılar Birliği. Sektörü aydınlatıcı, sektörün önü ne tarafa doğru gidiyor, pozisyon almayla ilgili ciddi bir çalışma olmuş. Kutluyorum kendileri.
Efendim, sektörümüze büyük emekleriniz var. Fuarlara büyük emekleriniz var. Büyük katkılarınız var sektörümüzün bu durumuna gelmesinde. Nasıl gözlemlediniz İstanbul Fuarı'nı, hareketliliği?
Vallahi hareketli, çok son derece hareketli geçiyor. Yani son derece başarılı bir fuar organizasyonu olmuş ve katılımcılar da çok mutlular. Dolayısıyla ben çok olumlu buldum. Tabii her sene biraz daha gelişiyor, gelişerek her sene üzerine koyarak gidiyor. Bence son derece mükemmel, güzel bir organizasyon, fuar organizasyonu olmuş.
Valla ben daha yeni girdim ama daha girerken enerjisi çok farklı bir fuar olmuş. Emeği geçen herkese teşekkürler, sevgili Burak Başkan'a özellikle. Yani daha geçtiğimiz fuarlarda, yani senelerdir biliyorsunuz 30 senedir fuar yapıyoruz, 30 senedir çok çeşitli etkinlikler yapıyoruz ama bu sefer daha girişten enerjiyi farklı yakalamışlar. Sanatımızı ön plana çıkartan, mesela burası, bu platform Kuyumla sanatı anlatan çeşitli platformlarda değişik etkinlikler, çok çok mutlu oldum. Tabii gezeceğiz, daha değerlendireceğiz, göreceğiz ama bütün arkadaşlardan duyduğum kadarıyla çok fazla yabancı alıcılar gelmiş. 700'den fazla. Bunlar çok değerli biliyorsunuz. Fuarın amacı netice itibarıyla sipariş toplayıp ülkemize katma değer sağlamak, daha fazla istihdam yaratmak. Dolayısıyla çok başarılı geçeceğine inanıyorum. Emeği geçenlere de tekrar teşekkürler.
Ve nihayet senenin son fuarı İstanbul Fuarı. Şimdi diğer fuarlara baktığın zaman her biri biraz daha bölgesel fuarlar, hepsini ziyaret ettik. Uzak Doğu'ya gittik. Asyalılar vardı, Amerika'ya gittik. Amerikalılar vardı, İtalya'da Avrupalı ve Amerikalı dışında kimse yoktu Orta Doğu'da. Ama buraya geldiğiniz zaman eğer caddelere bakıyorsanız, mağazalara bakıyorsanız dünyanın her tarafından müşteri göreceksiniz. Latin Amerika var, Amerika var, Avrupa yoğun bir şekilde. Diğer yerlere gidemedikleri için bizim CIS dediğimiz eski Sovyet Birliği ülkeleri, 16 ülke, Kazakistan'ı, Ermenistan'ı, Türkmenistan'ı, Rusya'sı, her tarafından müşteriler var. Asya'dan müşteriler var. Orta Doğu, Kıbrıs, Kuzey Afrika inanılmaz derecede yoğun. Dolayısıyla böyle baktığınız zaman İstanbul Fuarı, Ekim Fuarı olmasına rağmen biliyorsunuz bizim Ekim Fuarımız ikinci fuar. Buna rağmen ilk 2 gün ben herkesin yemek yemeden çalıştığını düşünüyorum.
Gerçekten hareketli, çok yoğun bir ilgi var. Dünyanın her yerinden Türkiye'mize gelenler var ve bu yılki fuar, bu mevsimdeki fuar hiç böyle hareketli olmamıştı uzun yıllardan beri. Müthiş bir şey. Yani bu yine fuarımızın ve İMMİB'in çalışmaları müthiş bir şekilde destekliyoruz ve zaten katılmaya devam edeceğiz fuara. Gerçekten harika bir fuar.
Gerçekten Ticaret Odası Başkanımız Şekip Bey bu konuda yani sevgili dostum çok büyük emek sarf etti, çok büyük efor sarf etti. Fuarı dünya standardına getirdi kalite olarak. İnsanların rahatı hem fuara katılanların hem gelen misafirlerin rahat edebilmesi için her türlü şeyler düşünüldü. Çok güzel bir fuar. Dünyadan çok güzel bir ciddi bir rağbet var. Yani birçok dünyadaki ciddi bir ülkelerden gelenler var. Zaten bizim kendi misafir müşterilerimiz de var bütün dünyada. 90 ülkeye biz ihracat yapıyoruz. O 90 ülkeden ciddi oranda gelen insanlar var. Oradan da görüyoruz. Güzel bir fuar. Birinci günü güzel geçiyor. İnşallah böyle devam eder. Heyecanlıyız.
Ekim fuarına göre sürpriz bir şekilde yoğun geçiyor. O yönden çok mutluyuz. Suudi pazarının da açılması, Suudi Arabistan'la Türkiye'nin ilişkilerinin de düzelmesi bize çok avantaj sağladı.
Güney Amerika'dan, Avrupa'dan, Arap bölgelerinden yoğun bir katılım söz konusu, ziyaretçi söz konusu. Bizim için gayet güzel geçiyor. İlk 3 gün çok verimliydi. Bugün de dördüncü gün umarım aynı verimlilikte devam eder.
İlk kez bu fuarda tanıştığınız, görüştüğünüz müşteriler oldu mu?
Bu fuar %50'si yeni müşterilerimiz diyebiliriz. Kendi müşterilerimiz, kendi randevularımız da geldi. Onun dışında ağırlıklı yeni müşteri kazandık ki en önemlisi de bu. Fuara katılım amacımız da bu zaten. Yeni müşteriler edinebilmek. Bu konuda mutluyuz.
Fuar çok şükür çok yani iyi diyebilirim. Böyle özellikle 2019'da bu pandemi öncesi yaşadığımız yoğunluk, belki onun fazlasını şu anda yaşıyoruz. Tabii bunun en büyük etkenlerinden bir tanesini 3 senedir sorun yaşadığımız Suudi Arabistan'la olan hem ilişkiler, sıkıntılar şu an tamamen kalkması nedeniyle bütün eski Suud müşterilerimiz geri döndü. Özellikle bizim gibi 21 ayar, 18 ayar ağırlık çalışan, Orta Doğu ağırlıklı çalışan firmalar için çok güzel tekrar, yani belki işten daha çok eski müşterilerimiz, artık dostlarımız diyebileceğimiz insanlarla bir araya geldik. Hasret giderdik. Tabii ki bu işe de yansıdı. O yüzden fuarın şu anda 1,5 gün oldu ama yani beklentimizin çok çok üstünde geçiyor. Bir hareketliliği de gördüğüm zaman herhalde çoğu firmamıza da yansıdı sevinerek.